Bugün kameralara fena yakalanan insanlara bakacağız. Öncesinde kanala abone olmayı unutmayın. Ailesini galiba bir yere götürmüş. Abla <laughs> bir şey yerken babanın ne suçu vardı ya. <laughs> Adam kendi böyle yemeğini yiyordu, sen fıf fıf yapa yapa adamın üstünü dağıttın, batırdın. Bunu yemek yemeyi bilmeyen arkadaşına gönder. Duygusal olarak çökmüş mü, ne olmuş? Bardak var. Bardak çatlamış galiba. Aha. Bardak komple gitti abi. Onu videoya çekeceğine alsana oradan ya. <laughs> Hani bu komik değil. Tamam, biz güldük, eğlendik. Şimdi temizliği sen yapacaksın. Kızlar iyi misiniz? Açın kapıyı kızlar, iyi misiniz? Bu ne abi? Böyle bir akım mı var ya? <laughs> İnsanların kapısını çalıyorlar, açanlara top atıyorlar.
Aa, çok komik aynen he.
Agalar yine garip bir şeyler deniyor. Abi bu yerler ıslaktır şeyi değil mi ya? <laughs> Sen onunla nasıl yürüyorsun? Şuna bak. Ay bir de o şeye, tuvalete düştün. Tuvalette yerlere yattın. Umumi tuvalette adam yerlere yattı. Az daha müthiş olacaktı. Ha, kek mi pasta mı? Ne yaptınız? Düşürecek misiniz pastayı? Ne olacak? Bir şey geliyor. Ha, şöyle vurun ki düşsün aynen. Vurun, tamam. Tamam, güzel. Olmuş, harika. Tamam, tepsiyi düşürmen çok iyi ya. Tamam, okey. O kadar da bunun üstüne yüklenemeyiz yani. Bir şey olmamıştır sonuçta, pasta yani. Ayıların zıplayabildiğini ve tırmanabildiğini bilmiyormuş. Nasıl ya? Abi evinizin dibine ayı gelmiş. Ne kadar rahatsınız. Öyle açmış video çekiyor. Ayı ailesi gelmiş ama. <laughs> Arkada kalan var bir tane, çok tatlı. Ya ayı gelmiş ya. Abi tehlikeli. Yani evin içine mi girseniz acaba ya? Çünkü bu yazıyı yazdığına göre muhtemelen ya bir yere tırmanacaklar ya bir yerden zıplayacaklar. Ama şunun tatlılığına bak ya. <laughs> Tatlı ayı. Bir tehlikeli durum yaklaşıyor. Heh, ayı sizi gördü. Ayı yukarı doğru geliyor şu an. Abi seninle aynı seviyeye geldi artık. Gitsen mi, ne yapsan, bir şey yap. Geri çekil. Geri çekil, ayı geliyor. Geri çekil. Sakin ol, ölü taklidi yap. <laughs> Ölü taklidi yaparsan gelmez. Oradan atlayacak şimdi o. Atlayacak. Çıkar oradan. Aynen. Atlayacak, bak zıplar ki o bir şey değil. Aha. Ya oradan bizim şeker bile zıplar ya abi, bir an önce eve kaçın. Gerçi bu videoyu yüklediklerine göre demek ki bir şey olmamış. Hayatımın en utanç verici anı. Kapıyı açtı. Tamam. Kargo var galiba. Al abla kargonu. Utanacak ne yapmış olabilirsin ki? Abla gidiyor. <laughs> Evet, abla kargoyu alırken düştü. Ya abartma abla. Ya düşebilirsin yani. Hepimiz düşebiliriz. Çıkmıyor. Galiba evet, çıkmayan boya. Kim neresini boyadı göstersin bakalım. Boya çıkmıyor, evet. Evet. <laughs> Herkes yüzünü boyamış. Artık işe böyle sapsarı gidersiniz, turuncu turuncu. Demek ki neymiş, bu boyaların üstünde çıkmaz diye yazıyordur muhtemelen. Onu okumak lazımmış. Sanırım bu adam köpeğiyle saklambaç oynuyormuş. Tamam, güzel aktivite. Köpeğinizle oyun oynayın. Tamam, sen bu gardırop gibi odaya saklandın. Kıyafetlerin asıldığı oda. Tamam. İyi. Ama bir şeyi atlamış adam. Neyi atladın ya? Ay, kapı açılmıyor mu? Closet other ne? Arka taraftan mı açılıyor? Yani bilmiyorum. Bir şey var.
Kapı kilitlenmiş. O da herhalde kapıyı ittirmiş. Bir şeyler olmuş. Adam burada kalmış. Evet, bu adam çıkamıyor. <laughs> Yalnız Pitbull'un sevimliliği nasıl böyle bakıyor ya, çıksa da oynasak diye. Nasıl bir kapı mekanizması var bunun ya? Ben onu anlamadım. Bir şey engelliyor kapıyı, kırmak da istemiyor <laughs> diyor. Öyle kaldın. Milo bana yardım eder misin? Aynen ya, Milo da gitsin oradan kapı açan çilingir çağırsın bir tane. Çamaşır makinem bozuk. Hayda gitti. Ev gitti. Kıyafetler abi, çamaşır makinesi yıkama bitmeden açılır mı o kapak? Yani açılmaz bak. Her yeri su bastı. Konserde erkek arkadaşının omzuna çıktığını sanıyormuş ama kalabalıkta göz göze geldik diyor. Bir saniye. Bir dakika, bir dakika. Nasıl ya? Kalabalıkta göz göze geldik derken başkasının omzuna mı çıktın sabahtan beri? Gerçekten böyle bir şey olması mümkün değil değil mi ya? Çünkü hani omzuna çıkarken bakmadın mı? Ya da adam ya abla ben seni niye omzuma alıyorum demedi mi? Abla güzel bir pizza hazırlamış da üstünü niye sıyırıyor ya? Onu anlamadım. Bunu mu yiyeceksin şimdi? O zaman yani ne bileyim, kaşar peyniri, sucuk falan eritip zaten yapabilirdim bunu. Pizza olmasına gerek yoktu ki. Ay küm düştü ya. Pizza böyle yenmez. Eğer oyun parkına gidecekseniz, salıncakta falan sallanacaksanız abi oranın büyüklüğüne bir bakın. Yani sıkışabilirsiniz orada. Aynı bu adam gibi. Abi sen Willy Wonka mısın ya? <laughs> Giymişsin garip kostümü de. Bak polis uğraşıyor. Yanındaki adam uğraşıyor. İki kişi seni oradan çıkarmaya çalışıyorlar. Hatta üç kişi oldu. Bu nedir ya? <laughs> Willy Wonka gibi. Çıkamıyor ki adam. Ne kadar sıkıştıysa artık. Heh. Sonunda çıkmış. Aferin. Bir daha da olmasın. Oğlu galiba arabanın suyunu değiştirecekmiş ama planlandığı gibi gitmemiş. Tamam, silecek suyu, o antifrizli. Tamam. Evet, şu ana kadar her şey olması gerektiği gibi. Evet. Hunisi yok mu bu işin? Bu huniniz olması lazım. Huni. Abi bir şeye dökülecek ama o <laughs> nereye dökülecek bekliyorum. Geliyor. Evet. Yavaş. Bence huni olsun ya. Abi bak ben çok sıkıntıya girdim şu an. Tamam, nasıl yapmak istiyorsan öyle yap diyor. Herhalde yönlendiriyordu kameraya çeken kişi. Yandan yap. Tamam, güzel, yandan mantıklı. Evet. Tamam. Tamam oluyor işte. Hayır dur, yavaş yavaş. Hayır yavaş. Evladım kaldırma şunu kaldırma yavaş. Şişeyi indir. Niye gülüyorsun? <laughs> Şişeyi indir. Gitti motor gitti. Ya alır mısınız? Doldu şu an. Almıyor artık. Motor pert. Geçmiş olsun. Sanayi yolları gözüktü ya. Hiç komik bir şey değildi bu. Güvenlik kamerası. Adam çatıdan mı indi ya? Aha. Bu adam bir şeyden kaçıyor. Tamam, buraya geçti. Aha, çıkamıyor. Çünkü o kapılar sadece tek taraftan açılan kapılar. Bu yangın merdivenlerinde olur ya. Evet, bu adam kaldı orada. <laughs> Öbür taraf açılmıyor mu? Şu uçta olması lazım. Polis de gelmiş, geçmiş olsun abi.
Abi güvenlik kamerasına ne yaptın sen ya? Tornavida gösterdin kameraya. Kamerayı mı sökecektin? Bak yine aynı adam galiba. Abi ne bakıyorsun kameraya ya? Aha. <laughs> Kapı düştü. Ne oldu orada? Bir şeyleri mi çalmış? Bir şeyleri mi kırmış? Ne yapmış? Galiba kapının orada şeylerini, çivilerini sökmüş de kameraya yakalandı. Atlanta'nın en akılsız suçluları. Ne oluyor? Arabaya bir şeyler, herhalde bunların parası ödenmemiş anladığım kadarıyla. Bu kıyafetler. Evet. Şimdi gidiyorlar. Evet. <laughs> Gidemiyorlar. Yani abi güzel oldu ya bence. Kendi kendilerine yakalandılar yani. Yine abi kameranın karşısına niye geçiyorsun ya? Hah, kamerayı kalemle boyayacak. Bak bak bak. Aynen. <laughs> Seni görmedik. Aynen, bir de maskeyi çıkardı. Hadi artık nezarette görüşürüz. Döner dükkanına hırsız mı geldi yine? Aha döneri çalacak. Aha ay elleri yandı. <laughs> Elleri yandı. Adam komple döneri alacaktı da eller yandı. Dönerlerin kendini savunma mekanizmaları vardır. Adamdan bir şeyler uçuştu. Galiba paralar uçuştu. Evet. Adam böyle yolun ortasında kaldı. Abi sen o paraları nereden aldın? Bir. O paralar böyle niye tutuyorsun? İki. Bunlar niye bir poşetin içinde değil? Hala dökülüyor. Yani alamayacağın varmış senin zaten. İyi deneme. Kim? Aha. Abla geldi bakıyor. Aa, oradan bak görmüş, takip etmiş, bir çekti kıyafet. Hadi, hadi dışarı arkadaşım, hadi dışarı arkadaşım. Videonun en iyi suçlusunu görüyorsunuz. Şuna bak ya, hırsızlık yapmayı öğrenmiş. <laughs> Martı'ya bak. Markete giriyor, istediğini alıp koşa koşa çıkıyor. Tamamen suyun içine. Ay abla. <laughs> Geçmiş olsun. İnsan bir bakmaz mı ya suyun derinliği nedir? Biz neyin videosunu <laughs> çekiyoruz? Geçmiş olsun. Kankası çok eğlendi yalnız. Kankası düşünce gülmeyen bizden değildir zaten. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Fena halde kameralara yakalanan insanlara baktık. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Hepinizi bu kanallara da bekliyoruz. Şimdi şu videoları izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.